T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor ve çok kıymetli konuğumuz Operatör Doktor Coşkun Erdoğan. Kendisi göz hastalıkları ve aynı zamanda cerrahisi uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz hocam. Konu göz olunca dört gözle böyle konuya dahil oluyoruz e, acil bir şekilde. Tabii e, bugün konumuz da göz hastalıklarındaki refraktif cerrahi.
Evet.
Doğru mu telaffuz ettim?
Refraktif cerrahi, yani göz bozuklukları ile ilgili bunların bütününü düzelten, yani miyop, hipermetrop, astigmat dediğimiz bozuklukları düzelten bütün cerrahi gruba verilen genel ad.
Evet, re- refraktif. Evet.
Bu lazerle gözü çizdirme dediğimiz şey bu mu hocam? O da buna giriyor mu?
Evet. Evet. Yani
Halk arasında böyle bir tabir vardı. Hep
Tabii.
tabii refraktif cerrahi önceden hani tarihsel geçmişine bakarsak çizme olarak ilk önce bu e, Rus Fyodorov'un yaptığı işte o göz çizme operasyonları radyal keratotomi denen öyle başlamış.
böyle diyoruz. Gözü çizdirdik falan.
Bu sonra lazer aşamasına geçince e, o hala çizme olarak öyle halk arasında kalmış.
Öteki sistem bitmiş zaten. Kalmış ismi.
Ama şu anda çizme olayı yok. Lazer direkt enerjiyle, bir ısı enerjisi kullanarak ışıklarla beraber onu düzeltiyor, o problemleri düzeltiyor.
Nasıl yapıldığını ve hangi noktaya nasıl bir şey uygulandığını bize anlatabilir misiniz hocam? Daha iyi anlayabilelim diye.
Tabii. Tabii. Şimdi refraktif cerrahi dediğim gibi miyop, hipermetrop ve astigmatizma tarzı bozukluğu olan hastaların bize gelme sebepleri işte uzağı görememe mesela. Miyoplar uzağı iyi göremiyorlar. Hipermetroplar hem uzağı hem yakını göremiyorlar. Astigmatizmada da hastalar bulanık ve dağınık görmeden şikayetçiler. Genel olarak böyle.
Hmm.
Şimdi bunların tedavisinde şu maket üzerinde gösterecek olursak kornea dediğimiz gözün en önündeki tabaka.
Çok güzel.
Hı hı.
Bu bölgeye bu tedaviler uygulanıyor. Miyop hastalarda burası biraz daha dik olur. Diklikten dolayı ışıklar, yani görüntüler retinanın daha önüne düşüyor. Fazla kırdığı için. Biz buraya e, lazerle bir nevi düzleştirme tedavisi uyguluyoruz. Bu dik olan korneayı düzleştiriyoruz ve retinaya, retinanın makula bölgesine düşüyor bu ışıklar.
Hı hı.
Görüntüler dolayısıyla ve hasta net görüyor.
Hı hı.
Hipermetroplarda ise tam tersi, burası dik değil, yani kırıcılığı daha az. Dolayısıyla arkaya düşüyor. Biz bunu dikleştiriyoruz bu sefer. Yani miyopun tam tersi bir ameliyat. Astigmatizmada da buradaki düzensizliği düzenliyor lazer ışıkları. Ve bütün görüntü makula veya görme merkezi dediğimiz alana düştüğü zaman hastalarımız net görüyor. Yani lazeri uyguladığımız bölge burası.
Evet.
Bu bölge kornea tabakası.
Şimdi insanın aklına lazer gelince sanki böyle cerrahi bir müdahale yok da bir ışın var orada böyle o yapıyor gibi. Böyle bir şey canlan-, canlanıyor kafamda ama hani benim bilmiyorum senin de öyle mi?
Öyle.
Böyle bir şey mi gerçekten?
Burada P R K dediğimiz ilk yöntem, bu tabakaya direkt lazerden, güç kaynağından ışık belli güçlerde, işte belli sürelerde, belli dalga boylarında ışık gönderilerek yapılan bir tedavi. O dönemlerde burada bir flap dediğimiz bir parça kaldırılmadan yapılıyordu.
Hı hı.
İlk önceleri, yani tarihçesinde böyle P R K dediğimiz, şu anda da e, günümüzde no touch lazer diye adlandırılan bir yöntem var.
Hı hı.
Orada hiç buradan herhangi bir parça kaldırmadan sadece lazer ışıklarıyla numaralar düzeltiliyor. Fakat bu bir miktar ağrı yaptığı için hastalarda, yani birkaç gün böyle batma, yanma, ağrı hissi yarattığı için e, flap e, ameliyatına geçildi bin dokuz yüz doksanlardan sonra. E, bir Yunan bilim adamı e, Palikaris tarafından geliştirilen bir yöntem. dokuz milimetre çapında bir flap kaldırılıyor. Bu e, ara yatağa lazer uygulanıp flap kapatılıyor ve hastalar e, normal hayatlarına hızlı bir şekilde dönüyorlar.
Ve ağrısızı olmadı.
Diğer ameliyatın dezavantajları ortadan kalkıyor bu şekilde.
Evet. Çok iyiymiş ya. Evet.
Lazerle yapılan uygulamanın avantajı diğerine göre bu mudur hocam? Yani ne kadar sürede yapılıyor bu operasyon? Kaç gün işte sosyal hayattan biraz kopuyor ya da hemen sonrasında onu nasıl bir değişiklik bekliyor? Bunu da anlatabilir misiniz farklı olarak?
Evet, mesela bize bir hastamız geldi lazer olmak için. Uzağa göremiyor, örnek veriyorum miyop bir hasta. İşte beş numara bir bozukluğu olsun. Ee, yani gözlüksüz görmek istiyor her şeyi. Ee, bütün ölçümleri yapıldıktan sonra, bütün muayenesi yapıldıktan sonra topografi dediğimiz özel bir makine var. İşte kornea tabakasının kalınlığını ölçen, dikliğini ölçen, ona bakarak işte lazer kararı veriyoruz. Yapalım mı, yapmayalım mı? Çünkü oradaki ölçülere, yani bizim yapacağımız kriterlere uygun değilse yapmıyoruz. Bütün bu testlerden geçirdikten sonra flapli, flapsiz veya smile dediğimiz üç çeşit lazer tedavisi var. Bunlardan bir tanesini uyguluyoruz. Yaklaşık olarak bir dakika, yani hastanın giriş çıkışı bir dakika gibi bir süreyi kapsıyor. Tabii lazerin uygulama, yani dokuya uyguladığımız lazer enerjisini uyguladığımız süre yirmi saniye, beş numara için yirmi saniye bile değildir yani.
Gerçekten mi? Çok güzel.
Evet, çok hızlı bir tedavi. Bu dokudaki düzensizlikleri düzeltiyor.
Peki hocam çıkarken böyle bandajlı mı? Hani evde kal, dışarı çıkma falan gibi şeyler söylüyor musunuz? Na- nasıl oluyor ondan sonrası, o bir dakikadan sonra?
No touch lazer yapmışsak eğer hastanın gözüne, onlara kontak lens, koruyucu kontak lens takıyoruz. Ee, eğer lasik veya smile yapmış isek, onlar işte demin bahsettiğim gibi flepli cerrahiler, orada herhangi bir lens veya bir materyal koymuyoruz gözün üzerine. Sadece koruyucu bir gözlük. Ameliyattan sonra göze bir şey çarpmasın, toz veya yabancı cisim gelmesin veya hastalarımız bazen gözünü kaşıyor refleks olarak.
Hassasiyet var her şeyden önce tabii.
Öyle bir şeyde uyarıcı olsun diye bir koruyucu gözlük veriliyor. Onu bir gece kullanıyor. Ben bir gece kullandırıyorum. Hani gece de bu gözlükle yatmaya çalışın ki en azından hani yatarken gözümüzün üzerine yatmayalım. İlk gün dikkat edeceğiz.
Dur.
Peki bu lazer hangi bozukluklarda ve e, kimlere uygulanır hocam?
Lazer e, miyop, hipermetrop ve astigmatizması olan hastalara uygulanıyor daha çok. E, yaş kriteri olarak on sekiz yaşı diye söylüyoruz ama hani lazerin başlangıç yaşı on sekiz ama e, bir yıl boyunca numarada herhangi bir ilerleme olmamış olması gerekir.
Evet.
kırk yaş, kırk kırk beş yaşına kadar uygulanabilir.
Uygulanıyor.
Şimdi oraya gireceğim ama hocam. Ee, özellikle hipermetroplarla ilgili ve daha ileri hipermetroplar ve göz tembelliği de olanlarla ilgili lazer yapılamıyordu son zamana kadar.
Estağfurullah.
Şu an yapılabiliyor mu? Ben öyle biri olarak size bunu sorayım. Şu an mesela hala lens kullanıyorum. E, galiba yapılsa bile sonra geri geliyor numara filan, filan gibi bir şeyi var. E, onlardaki durum nedir?
Evet.
Hipermetroplar galiba biraz daha zor bu konuda.
Yani benim kişisel, kişisel tecrübeme göre yani miyop hastalarda çok rahatız. Astigmatlarda da rahatız. Hipermetroplarda bu dokunun özeli, maket üzerine yine anlatayım daha anlaşılır olsun. Dokunun özelliğinden kaynaklanan bir olay. E, bu dokuyu düzleştirmek, yani diki düzleştirmek kolay fiziksel olarak ama düz bir dokuyu dikleştirmeye çalışmak daha zor.
He.
Hipermetropta daha perifer dediğimiz bu zona atış yapıyor lazer. altı milimetre ve dokuz milimetre e, daha geniş zonda dar bir alana yapıyor ve ortayı, yani gözün ön bölümünde bir dikleşme yaratıyor.
Diyor.
Böylece evet o gözümüzün düz olan yapısını dik hale getiriyor. Ama fizik kurallarına göre düşündüğümüz zaman bunu yani üç dört numaralara kadar e, çok böyle efektif şekilde yapabiliriz. Onun üzerindeki numaralarda e, altı numaraya kadar eğer çok uygun olursa, yani çok düz olursa burası, K değerleri dediğimiz keratometrik değerleri kırkla kırk olan hastalar var mesela.
E, beşler filan. Kendim için sorduğum belli oluyor mu bilmiyorum.
altı numaraya kadar yaptığımız ve sonuçları çok iyi olan hastalarımız oldu. Ama genelde üç numaranın üzerinde biz I C L dediğimiz, yani e, lazerden başka göz içi merceklerinden e, yardım alıyoruz. Yani lazer bu dokuya uygulanıyordu. Bu dokunun arkasında iris dediğimiz doku var. İrisle göz merceği arasındaki bölgeye I C L dediğimiz bir kontak lens, kolajen materyalden yapılmış bir kontak lens var. Onu implante ediyoruz, yani enjekte ediyoruz. Hipermetroplarda onu on numaraya kadar uygulayabiliriz gayet başarılı bir şekilde.
Aa, güzel.
Yani lazer mi, lazer mi, I C L mi diyelim veya işte göz içi kontak lens mi?
Bana çözüm sunu.
Hipermetroplarda dört numaranın üzerine onu tercih ederim. I C L'i tercih ederim.
Peki bu ömür boyu bir şey sağlıyor mu hocam kişiye?
Sağlar.
Bu bir de çünkü bir dönem şöyle bir algı da oluştu insanlarda. Hani ne kadar doğru ya da neden böyle bir şey oluşmuştur siz düzeltirsiniz. E, yapılıyor lazer ama belli bir süre sonra tekrar numaralı gözle başlıyorsunuz gibi bir şey de var. Bu doğru mudur hocam? Ya da ne, neden böyle olur?
Evet. Şimdi miyop hastalarda çok rahatız. Eğer hastanın e, yaşına dikkat etmişsek, yani ilerleme durmuşsa yirmi yaşında veya işte Bir yıldır e, numara stabil. Yani herhangi bir ilerleme yok. Bu hastaya, bunun da kriterleri var tabii. Topografisi ve bütün ön muayeneleri yapıldı. Her şey uygun. Retina muayenesi yapıldı. Göz arkasında herhangi bir sıkıntı yok. bir ila on numara gözün korneanın kalınlığına göre bu e, derecelerdeki hastaya lazer yaptığımız zaman yeni jenerasyon cihazlarda pek nüks olmaz.
Hmm.
Yani altı yedi numaraya kadar hemen hemen hiç nüks olmaz. Ama sekiz on numaralarda ona nüks de diyemeyebiliyoruz. Çünkü e, normalde yıllar içinde bir miktar numara da gelebiliyor, gelebilir. E, yani o lazere bağlı, hani lazer yaptık, bizim tedavi mi yetersiz kaldı?
Ondan olmayabilir. Yoksa kişinin ilerlemesi mi devam ediyor?
Yoksa kişinin evet e, gözünün yapısından kaynaklanan bir ilerleme mi var? E, veya oldu bir miktar. Çok da yüksek olmuyor. Hani yedi numarayı yaptık, tutup da üç numara gelmez. Yani bir numara sıfır elli falan gelse bile o da tedavi edilebilir.
Vallahi beşlere altılara gidip o, o kadar görmeyip hayatı gözlüğe ya da lense gelmiş biri tabii.
Yani sekiz on numaraya yapıp da mesela çok mutlu olan hastalarım var. Hani yakın
Ya
Ne kadar
zamanda yaptım.
ikiye düşmesi bile
güzel şeyler.
Mesela hiç görmüyor.
bence harika hocam.
Hiç görmüyor.
Tabii.
Yani dokuz numara yapıp bir gün sonra sıfırla sıfır elli ile geldiği zaman hasta çok mutlu oluyor.
Peki hocam lazer çeşitleri nelerdir?
Lazer çeşitleri e, P R K denen ya da no touch denen bir e, lazer çeşidi var. iLASIK dediğimiz bir yöntem var. Bir de SMILE dediğimiz yöntem var. Bunların hepsi korneaya, yani gözün en ön tabakasına uygulanıyor. P R K ya da no touch dediğimiz yöntem e, aslında çok eski bir yöntem. Yani ama çok yine de çok sevdiğimiz bir yöntem. Neden? Çünkü herhangi bir kesi uygulanmıyor bu tabakaya. Korneanın doğal yapısına uygun yapılan bir ameliyat. Hiçbir kesi yapmadan bunun üzerine bir elli mikron gibi ince bir epitel tabakası var. Bu bir alkol uygulamasıyla uzaklaştırılıyor. Direkt lazer tedavisi yapılıyor. Örneğin beş numara bir bozukluğu var hastamızın. Yaklaşık olarak elli mikron gibi bir inceltme yapıyor lazer. Daha sonra bir kontak lens takılıyor. Bir gün sonra net görüyor ama biz üç gün kontak lensi çıkarmıyoruz. Hani batma, ağrı gibi şikayetler olmasın diye.
Kontrol amaçlı.
Evet.
Vallahi benim taktığım şu lensi buraya değil arkaya biz takalım. Sen her gün uğraşma <laughs> demeleri gibi bir yöntem algılıyorum buradan. Değil mi? Mutlu, ne güzel olur.
Çok rahat bir yöntem. Yani ben çok severek yaptığım bir yöntem P R K.
Gerçekten ya.
E, son dönemde yaptığımız uygulamalarla kullandığımız hani ameliyat sonrası post-op kullandığımız ilaçlarla ağrı da çok azalmış durumda. Onun için hastalar tolere edebiliyor. Diğer yöntem iLASIK. P R K'dan ya da no touch'tan sonra çıkan bir yöntem. Burada dokuz milimetre çapında bir flap kaldırılıyor. yüz mikron inceliğinde, yani, e, milimetrenin onda biri kalınlığında bir, yani çok ince. Zaten bu tabakanın kalınlığı yaklaşık, e, bir milimetre, yani, e, bin mikron.
kalınlıkta bir tabaka. Merkezi daha incedir. beş yüz altı yüz mikrondur. Bu bölgeden çok küçük, yani elli mikronluk bir düzeltme çok az bir düzeltme. beş numarayı düzeltiyor. Kaldırdıktan sonra o flebi tedavi yapıyoruz. Tedaviden sonra flap kapatılıyor. Avantajı bir gün sonra hastalar işine gidebilir veya yurt dışından gelen hastalar oluyor. Yurt dışına gidebiliyor. Ee, yaklaşık beş yıldır bu flebi de kaldırmadan lazerle bu içeride, yani bu tabakanın dışını kesmeden sadece içinde lentrikül dediğimiz lens kalınlığında bir parça oluşturuluyor. Kenardan açtığımız küçük bir kesitten o parçayı alıyoruz. Orası direkt kapanıyor. Bir gün sonra hasta yine normal hayatına dönüyor. Avantajı ne? Kesi yok. Sporcular mesela boks yapan birine, işte bir hani dövüş sporu yapan birine rahatlıkla uygulayabildiğimiz bir yöntem. Smile. Bu da çok avantajlı.
Hayatına devam edebiliyor. Adı üzerinde smile.
Özellikle yüksek numaralarda tabii
Evet, çok güzel.
Yüz güldüren bir yöntem o zaman.
çok iyi bir cerrahi. Yüksek numaralar, numaralar için çok iyi.
Son olarak akıllı lensin farkı nedir hocam? O nasıl bir yöntem?
Akıllı lenste işte bütün bu teknolojileri, yani lazeri uygulayamıyoruz. Gözümüzün ön tabakası yine en kolay makette anlatılıyor. Ön tabaka lazere uygun değil. İnce, dik veya bir problem var veya numaramız çok yüksek. O zaman ne yapıyoruz? Eğer genç hastaysa işte yirmi kırk arası, demin dediğim gibi I C L dediğimiz ön kameraya bir lens yerleştiriyoruz. yirmi numaraya kadar miyopları, on numaraya kadar hipermetropları rahatlıkla düzeltiyor. Akıllı mercek dediğimiz mercek ise bütün bunları yapamayıp kırk yaşından sonra yakın problemleri başlıyor. Bu yakın problemini de eğer düzeltmek istiyor isek o zaman hastanın katarağını almamız gerekiyor. Ve o bölgeye, yani orijinal lensin olduğu bölgeye bir mercek yerleştirmemiz lazım.
Hmm. Hı hı.
Ama o merceğin de özellikleri olması gerekiyor. Yani yakını gösterebilmesi lazım. Son dönemde bir sürü firmanın bir sürü böyle değişik ve çok kaliteli lensleri gelişti. Yani sadece firma adı farklı ama özellikler çok benzer. üç odaklı bir lens. Yakın, orta, uzak mesafeye odak yapabiliyor. kırk yaşından sonra herkese uygulanabilir. Lazerin yapılamadığı genç hastalara da uygulanabilir. Eğer ön mercek kullanıl-, kullanılamıyorsa. Sonuçları da oldukça başarılı, hastalar çok memnun kalıyor.
Hem kataraktı tedavi ediyor hem de gözlük kullanımına son diyor.
Evet, bir daha katarak ameliyatına olmasına da gerek kalmıyor hastaların.
Hı hı.
Hocam,
Oldukça başarılı sonuçlar.
Çok teşekkür ederiz hocam.
harika bilgiler.
Zaman yetmedi bile.
Oldu, ben teşekkür ederim.
E, zaman yetmedi, inanın çok da güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz
Evet.
Eksik olmayın, sağ olun.
aydınlatıcı bilgiler için. Kıymetli izleyenler, Operatör Doktor Coşkun Erdoğan bizlerleydi. Kendisi göz hastalıkları ve aynı zamanda göz cerrahi uzmanıydı. Harika bilgiler paylaştılar. T V sekizde sekizde Sağlık tüm hızla devam ediyor.